Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şarkı biliyorum bilmiyorum yapacağız. Hadi başlayalım. Şimdi durun, bekleyin, açacağız. Heh. Biliyorum tabii ki. Biliyorum bu şarkıyı. Bunu bilmeyen var mı? Dur bekle.
Korona midye, sahil kime güveneceğiz aga, herkes hain. Ballı ballı, viski yengeniz heyecanlı. Düştü akşam ev var mı? Düştü. Yalnız içen varsa küstüm. Eskiden ağlardım, güldüm, şimdi sakallandım. Büyüdüm. İmdat imdat, yok mu kafamızı yakalayacağım. Arabayı valeden aldıracak. Bu gece ben kullanmayacağım.
İki.
Yapmayacağım.
Durun bir saniye. Heh. Uzi. Ben bunu biliyorum. Dur bekle, açılsın. Biliyorum. Baba sen biliyor musun? Bilmiyor musun? Dur bekle. Blink şarkıları var ama. Bu Uzi Uzi. Kardeşimle toplayabiliyorum zaten. Hadi.
Umurumda değil gerçekten ya. Her ne istersen. Yamulana kadar ilk bayılan öder. Çekemeyen de yalnız döner. Umurumda değil gerçekten ya. Her ne istersen. Yamulana kadar ilk bayılan öder. Çekemeyen de yalnız döner. Gözüm daha kara geceden. Alnım ak başım dik boş bütün.
Sıra diğer şarkıda. Uhu. Ben bil e, birinci.
Smoke my back, smoke my
Bizim bu videomuz var.
Smoke my back, smoke my.
Bu kadar. Sıra dörtte. Dört. Üç mü dört mü?
Dört.
Dört. Başlayalım. Keçme. Hepsini söylemek zorundayım.
Beş. Ses ver.
Beş sesi onu verecekmiş.
Sarı kırmızı aslan pek etme pek etme Galatasaray Avrupa'nın Fatihi Kırmızı aslan pek etmedi bak aslan Fenerbahçe ne bilir Avrupa kupasını belki rüyada görür Dört yıldız armasını sizi yendik Kadıköy'de Altay Muslera varken sarı ve lacivert boyadık her yeri ve lacivert boyadık boyadık her yeri.
Bakın arkadaşlar, bunu Hiranur'dan biliyorum ama çok fazla bilmiyorum ama biliyorum. Ya bilmiyorum he.
Yıl yenemedin aslanım Fener'i. Ve lacivert boyadık her yeri. yirmi yıl yenemedin aslanım Fener'i. dört yıldız az, bizde beş yıldız var. Sizin kalede Muslera, bizimkinde Panter. Bu arada ben Fenerbahçeyim.
Aynen. Tek değiştik bu arada. Aç kanka.
altı falan.
Bağırmayın.
Ama haksızlık onun tableti. Onun şarkıları ben biliyorum.
Bana ne?
Sanki okutmuş gibi hayat, sırf buymuş gibi hem aç hem tokmuş gibi hem var hem yokmuş gibi. Ben ona resmen aşığım. Bunu benden almasınlar bize.
Kaç oldu? yedi sekiz falan ya da beş altı yedi falan oldu, bilmiyorum.
Aynen, siz sayın.
Aç.
Bize yorumlarda belirtin.
Aynen.
Ben de doldu günden güne kumbara. Ya bunları söyleyin onlara, artık bakmıyorum telefonlara. Hiç gerek yok sahte pozlara, çünkü alışkın sahte tozlara. Şimdi selamlar kahpe dostlara, selamlar sahneden size. Ya kaliteli pozlar, altında Nike Air Force'lar, herkese bu yakada poz ver.
Kaç olduğunu hiç bilmiyoruz, o yüzden gidiyoruz hadi. Aç diğerini.
İş yapmasınlar. Çünkü baygınlık hissi de olabilir çünkü. Humana ve Humana ile birlikte sağdan sola, üstten alta, önden arkaya kanat. Polyas'a karşı, Kızılay'a karşı, Kemal'a karşı.
Evet arkadaşlar, ben arada ben diğerini bilmiyorum. Biliyorum ben sen.
Gel bakayım buraya, yine geldik mekana.
Yine geldik mekana.
Hadi bakalım Yasin.
Hadi bakayım Yasin.
Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu doları Nike'dan. Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu doları Nike'dan. Sataşabilirim sana bu gece. Arıyorsa kaçma, sapıtıyoruz iyice. Yanaşabilirim hani yanına. Unuturum yolu, beni bırak hadi evim.
Arkadaşlar bu son.
Arkadaşlar bu da son. Başlıyoruz.
Evet.
Ne? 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 Ne?
Bir saniye, şurada biraz eğlenceli son bu.
In your area.
Pardon.
보란 듯이 무너졌어. 바닥을 뚫고 저 지하까지. 엊그처럼 잡겠다고 저 높이 두 손을 뻗어봐도 다시 캄캄한 이곳에 light up the sky. 네 두 눈을 보며 I kiss you bye. 실컷 비웃어란 꼴 좋으니까 이젠 너의 하나 둘셋. How you like that? You like that? Da-da-da-da-da-da. How you like that?